Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı üç kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda on dokuz ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra bütün ilmeklerimi ters öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de ördüm. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi bir sıra ters ördüm lastik örmediğim için. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipimi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. üç ilmek düz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir düz. Yani ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum ikinci sırada. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters. Bir düz ilmek, üç ilmek ters örüyorum. Bir düz, kenar ilmeğini de burada ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada şöyle üç tane düz ilmeğim var. Modeli buraya kuracağız. Şimdi bakın şöyle ilmeklerimizin arasından değil, şu kısımdan. Birinci değil, ikinci. Şuradan bakın. Yani üç ile dördün arasından ama birinci e, aradan değil ikinci. Şu kısımdan bir ilmek çıkarıyorum ve uzattım bu şekilde. Daha sonra bu üç ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrardan bakın şuradan ilmek çıkarıyorum. İlmeğimin boyunu uzattım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şuradan ilmeğimi çıkarıyorum, uzatıyorum. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şuradan ilmeğimi çıkardım ve uzattım. üç ilmeğimi düz örüyorum.
Bir ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin üçüncü sırasıydı. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters aldım, ördüm. Bu aradan çıkardığım ilmeği örmeden şişime aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bu aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya alarak bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters ördüm. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. üç ilmek ters ördüm. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım ve bir ilmek düz, kenar ilmeğini ters örüyorum burada. Modelimin dördüncü sırasıydı. Modelimin beşinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Buradaki ilmeğimi bakın şu şekilde değil de şöyle soldan girerek şişime aldım ki düzgün dursun diye. Birinci ilmeği düz örüyorum. Daha sonra bu ilmeğimi ördüğüm düz ilmeğin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. İpimi benden yana alarak kalan üç ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar şöyle soldan girerek bu ilmeğimi şişime alıyorum ki ilmeğim düzelsin. Çünkü ters dönmüştü. Bir ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlattım. İpimi benden yana alarak üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu şekilde ilmeğimi şişime aldım. Bir ilmek düz ördüm. Ördüğüm, e, ör, örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden bu şekilde atlattım. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine şöyle soldan girerek ilmeğimi şişime aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi şöyle ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpimi benden yana alarak üç ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüyorum.
Modelimizi şekillendirdik. Modelimin altıncı ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bütün ilmeklerimi burada düz örüyorum. Arka yüzdeyim ve modelimin son sırasındayım. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz bu sırada. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimizi bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşacak. E ama dilerseniz ikinci modelimizin birinci sırasını birlikte geçelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. Bir ters. üç ilmeğim düz. Bir ters ilmek, kenar ilmeğini de düz örüyorum. Evet, ikinci modelimizin birinci sırasında birlikte örmüş oldum. Modelimizin yapım aşaması zaten gayet kolay. Eğer burada takılırsanız e, buradan devam edebilirsiniz. Aynı işlemler yapılacak. Videoyu başa sararak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin lastik üzerindeki hali ve de daha büyük hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik geçtim. Dilerseniz bu şekilde lastik üzerinde ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, toparlama yapmıyor modelimiz lastiksiz. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında, dilerseniz bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.